Ah, gözüme kaçtı. Alışık değilim.
E bunlar bayağı ikiz gibi ya. Bir de beni kayınpedere benzetiyorlar ha.
Bacanak, ne yaptın sen orada?
Lan ben az mı süslendim acaba?
Ha? Tamam ama beyler hadi biraz da ben şey yapayım ya. Bir dakika.
Gel, gel. Gel şöyle.
Ha.
Geç.
Ayna olmadığı için yapamadın değil mi bacanak?
Ha.
Sen ver, sen bana şunu...
İyi ama yani siz ikiniz de jilet gibi oldunuz. James Bond'lu oğlu gibi bir de bana bak. Bak. Yemin ediyorum kravat mı bağladım, dar ağacına ilmik mi geçiriyorum belli değil ya.
Onur, al, al şunu sen şey.
Yani sen de fena değilsin.
Şunu tak.
Ver. Baba şöyle geç.
Geç. Bakın bana. Şimdi Şampiyonlar Ligi finaline hazırlanıyoruz, tamam mı? Öyle düşünün, tamam mı? Önce e, vitrinden başlayacağız. Vitrin çok önemli. Façayı düzgün tutacağız. Çünkü böyle bizleri görünce ne olacak? Böyle far görmüş tavşan gibi olacaklar.
Bacanak dış görünüş önemli.
Ey tabii sizin gardırop yerinde duruyor. Benimki düşman hattında. Ben nasıl yapacağım o darbeyi yani? Yani Nilüfer'in böyle nişan terlikleriyle mi yapacağım?
Senin ayakkabın kaç numara?
kırk iki.
Bende bir kırk dört var. Biraz bol gelir, idare edersin.
Çift çorap falan yaparız artık. Vay. Bacanak. Yemin ediyorum canti gibi oldu ha.
Oldu oldu.
Oldu bakayım.
Ah ah, beni kırk yıl önce görecektiniz. Bu ne ya, bu ne ya? Bir arabam vardı.
Oo.
Teypte de Orhan Gencebay.
Oo, vay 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 vay. Çekilin konsolos geliyor.
Böyle mahalleye bir girdim mi kaldırım taşları titrerdi. Sokak lambaları eğilirdi hürmetten. Yani pek o kadar olmasa da teşbihte hata olmaz. Şimdi tam kapısının önüne gelirdim. Hemen vitesi boşa alırdım. Ara gaz, har har. Bu ne? Sinyal. O cama çık demek. Bir bakardım süslenmiş püslenmiş camda. Şimdi sorun kayınvalidenize, hatırlamıyorum. Öyle bir şey olmadı der. Muhakkak.
Yok be baba hala bekliyordur ya.
Ha, bekliyor, bekliyor.
Baba baktık bu olmuyor. Hemen üç tane Amerikan getiririz, bir de öyle deneriz.
Öyle mi?
Sonra baba?
Sonrası altmışından sonra aşk delisi olduk. Ha. Yok ya, ben sıkıldım çocuklar. Vallahi ben sıkıldım. Ben çekemem böyle aşkın ızdırabına. Hem sonra ben günahlarımı affettirmek için bir taraflarım şey oluyordu. Siz nereden çıktınız ya?
Öf. Baba.
Aman diyeyim baba yani gözünü seveyim bak sen kaptansın. Kaptan çökerse takım çöker ha.
Baba olur mu öyle şey? Anca beraber kanca beraber lütfen.
Tamam o zaman.
Baba kazanacağız değil mi?
Hı. Kazanacağız, kazanacağız.
Kazanalım yemin ediyorum kazanalım var ya şu çek yatta yapmaktan yemin ediyorum yani bel fıtığı olacağım ya.
Aynen öyle. Benim de boynum tutuldu baba. Sen bu takımın kaptanısın. Gemiyi terk etmek yok. Sen öbür işi hallettin değil mi bacanak?
Hallettim bacanak o iş bende.
O zaman operasyon başlasın.
Hı, tamam. Bu da tamam.
Ablacığım bak ben bunu da yıkadım. Ay ben bunu da yıkadım tamam mı? Yedek olarak yanında dursun.
Tamam. Ee, anne ben ders bittikten sonra çiçekçiye geleceğim hemen. Ha. O zamana kadar prensim sana emanet.
Memnuniyetle. Ay önlüğünü unuttuk.
Ben hallettim anneciğim.
Ay aferin sana.
Ablacığım senin hiç aklın kalmasın. Zaten ben ne zamandır mıncırmıyordum bu tombalığa. Bugün bana emanet.
Yok yok sen şimdi şöyle yapsan önce bir dükkana git bakayım oraları kolaçan et. Ben mıncırırım bunu.
İyi tamam anlaştık.
Hı.
Bakayım şunu.
Aa ne oluyor orada?
Ne oluyor be?
Ne yapıyorlar onlar?
Ya ben size pencere kenarına gitmek yok demedim mi? Yasak!
Anne gel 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 öyle değil gel.
Baba, cam güzelleri geldi.
Ha? Ha, gelsinler gelsinler. Devlerin aşkına kim karşı koyabilir?
Aa, bu ne be?
Ne yazıyor orada be?
Ne bileyim ben bilmiyorum ki bu Çince falan.
Dur dur bakıyorlar.
Bakıyorlar bakıyorlar. Bak nasıl boyunlarını böyle büküyorlar, böyle böyle büküyorlar. Böyle. Affedin affedin diyorlar. Evet evet.
Okunmuyor ya.
Çince herhalde.
Aa. Baba yani boyunlarını o yüzden eğmiyorlar gibi sanki ama. Ne yapıyorlar onlar ya?
Evladım burada tecrübe konuşuyor. Şimdi bakın kadınların ruhsal durumları kedilere benzer. Benim Sarman diye bir kedim vardı. Böyle bir kabahat işlediği zaman böyle yapardı. Böyle, affet beni, affet beni, miyav miyav.
Hayır çünkü senkron halinde yani. Şey bir şuna baksana şuna bir şey var mı?
Ha? Ne oldu?
Eyvah baba afiş ters, afiş ters.
Ne? Ters. Döndür. Döndür.
Şarlo bunlar ya. Vallahi şarlo bunlar.
Ters ters.
Bir de giyinmişler böyle grand tuvalet.
Ay ne demek istiyorlar yani? Biz siz olmadan daha iyiyiz, giyimimize, kuşamımıza özen gösteriyoruz demek mi bu yani?
Ay canım sen onu bırak. Baksana tam bunlar böyle giyinmişler de yanlarında karıları nerede? Asıl onu sormak lazım bunları.
Efendim eşeği altın semer hikayesini bilirsiniz.
Ağzımdan aldın anneciğim. Haklısın.
Okusunlar yeter. Alttan tut, alttan tut. Üstten tut.
Baba, etkilendiler galiba.
Ha. Ya kim etkilenmez bu duruma ya? Kim etkilenmez? Çok güzel bir damar buldum, yürüyelim.
Ay neyse benim bunları ayıracak vaktim yok ya. Derse geç kalıyorum.
Baba sen tam olarak nereye bakıyorsun? Yani ben o yumuşamayı pek göremedim yüzlerinde.
Aa, say. İyi yumuşuyorlar. Bak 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 yumuşadı bakışlar. De, değil mi Kurtuluş?
Tabii tabii Nergis özellikle.
Yumuşadı. Evet. Bak bak Nergis'in bakışa bak.
Tabii tabii bak Nergis işte.
Topla, topla, topla.
Topla, topla, topla.
Tamam, sakin, sakin. Herkes hata yapar. Pes etmek yok. B planına geçiyoruz. Bacanak her şey hazır mı?
Tamam, her şey on numara.
Çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç. Hazır mıyız?
Evet. Hazırız.
Güzel. Ben işaret verince kaldırıyoruz. İşaretimi bekliyorsunuz. Geliyor. Müziği ver, müziği ver.
Geçmişi sorma, yine zora koyma.
Ben bütün gece bunlarla uğraştım.
Ben de bütün gece seninle uğraştım aşkım.
Aşkım yok. Aşkım yok. Aşkım tedavülden kalktı Onur.
Dur dur sen zahmet etme Allah aşkına, ben hallederim.
Dur dur ben toplayayım.
Lale, bir konuşabilir miyiz?
Ya konuşacak bir şey yok. Ne konuşacağız bu saatten sonra?
Baldız iyilik güzellik işte yani.
İyilik mi bıraktınız insanda?
Ey canım. Lale, biraz konuşsak. Yani tamam bana bağır, çağır, kız. Ne istersen yap. Ama lütfen yanımda ol. Sensizlik cehennem azabı gibi.
Çocukları da alet etmişsin ya. Çok kötü örnek oluyorsun çocuklara.
Ya şimdi bak, yani kötü örnek oluyoruz ama ailecek zaten kötü örnek oluyoruz yani. İstersen ha, kötü örnek olmayalım çocuklara.
Ne?
Tamam, ben çocuklardan da özür diliyorum o zaman, olur mu?
Dile o zaman.
Ee, çocuklar, ben Lale ablanızı çok üzdüm. Bir hata yaptım. O yüzden sizlerin huzurunda Lale ablanızdan özür diliyorum. Ee, tabii sizden de özür diliyorum böyle bir şey yaptığım için. Çünkü güzel bir örnek değil bu. Hadi bakalım size bir soru soracağım. Bakalım bilebilecek misiniz? Ee, şimdi mesela bir insan bir hata yaptı diyelim. Ama çok pişman, özür de diliyor. Çok içten, çok samimi bir şekilde. E siz de ne yaparsınız peki medeni bir insan olarak karşılığında?
Aferin.
Çocukları da alet etmiş. Yakışıyor mu hiç?
Kaldırın.
Lale Onur'u seviyor mu?
İndir. Çocuk üçünü alayım ki. Ee, seviye olarak baz alalım. Onur Lale'yi seviyor.
Toplayın şuraları toplayın.
Ee,
Çocukları eve bırakıyorsun hemen. Buraları da temizliyorsunuz.
Aslında hani mantık olarak çok, çok da şey değil yani hani.
Balonları gördün mü?
Bak bekle ben iki dakika baldız.
Bravo.
Kiralık da ama bacanak yemin ediyorum Mahmut abi var ya canımı okuyacak benim ha.
Ya tamam onları hallederiz, telafi ederiz de bunu nasıl telafi edeceğiz? Hı? Onur Lale'yi seviyor yerine Lale Onur seviyor mu yazdırıyoruz? Allah kahretmesin ya. Yıldırım Baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.